Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. Visual Basic ekranlarına gidiyorum. Bu derste yapacağımız malzeme düzenleme ve silme işlemlerimiz olacak. Öncelikle düzenleme işlemimizi yapalım. Düzenleme işlemine çift tıklıyorum. Bu düzenleme işlemi butonuna tıkladığında U F malzeme ekle nokta show yapacak. Yani malzeme ekleme formumuzu açacak. Burada stok numaramız var. Kategori, malzeme adı ve birimleri otomatik olarak listeden çekip bu formu açmış olacağız. Onu yapabilmemiz için malzeme eklede formu açmadan önce T X T stok numarası nokta value'sunu L S T stock'un selected item'ından alıyorum. Yani selected item seçtiğimizde ilk olan veri, yani sıfırıncı verisi, listenin sıfırıncı verisi olarak geçiyor selected item. Bir sonraki verimiz kategori olacak. Kategoriye aktarabilmemiz için yine U F malzeme ekle nokta T X T kategori nokta value'su L S T stok içinde selected item nokta subitems olarak belirtiyoruz. Sıfırdan sonrakileri subitem olarak belirtiyoruz. Bunu iki kere daha kopyalıyorum. Kategori haricinde T X T malzeme adımız olacak. Malzeme adından sonra C B birim olacak. Bunlar sırasıyla ikinci ve üçüncü verilerimiz. Bunları listemize aktarıp malzeme ekleyi bize gösterecek. F beşte kontrol edelim. Herhangi bir malzemeye tıklıyorum. Malzeme düzenle dediğimde gördüğünüz gibi malzeme bilgilerini, stok numarasını, kategoriyi, adını ve birimini aktardı. Daha sonrasında burada eklediğimiz, yani malzeme eklede L B L işlem olarak name'ini belirlediğimiz işleme güncelleme yapacağız. Güncellemeye göre işlemlerini yapacağız. Caption'ı güncelle olsun. Malzeme eklenin L B L işlem nokta caption'ı güncelleme olacak. Bunu düzeltelim. Normal caption'ı malzeme düzenleme formu olsun. Onun haricinde şuradaki butondaki ismi değişebiliriz. Command buton ikiye. İsmini değiştirmemize gerek yok. Buradan geliyorum. Command buton iki nokta caption güncelle diyorum. Kontrol edelim. Ana formda F beşleyelim tekrardan. Malzemeyi seçiyorum. Malzeme düzenlediğimde kaydet butonu güncelle oldu. Formun başlığı da malzeme düzenleme formu oldu. Şu anda güncelle dediğimde herhangi bir işlem yapmıyor. Çünkü L B L işlemini güncelle olarak yaptık. Şu anda bu butondaki işlev sadece kaydet için geçerli. Şimdi güncelleme işlemlerini yazabiliriz. Tekrardan aynısını kopyalayıp aşağı yapıştırıyorum.
Eğer L B L işlem eğer L B L işlemin caption'ı güncelle ise güncelleme prosedürümüzü çalıştırsın. Kaydet prosedürünün aynısını alıyorum. Aşağıya yapıştırıyorum. İsmini güncelle olarak değiştiriyorum. Adımları teker tekrarlayalım. Girilen bilgiler stok listesine kayıt edilecek yazıyor. Stok listesinde güncellenecek olsun. Onaylıyor musunuz? Başlığı da güncelleme onayı olsun. Yine aynı şekilde döngümüzü oluşturacağız. Stok sayfasında A'nın x'inde neyimizi bulacak? Stok numarasının value'sunu bulacak. Value'yu bulduğunda for'dan çıkacak. Güncelleme işleminde stok numarası değişmeyeceği için bunu siliyorum. Onun haricindeki işlemler değişebilir. Kategorisi, malzeme adı veya birimi değişebilir. Stok numarasının range'ini artırmıyorum numarasını. Onu siliyorum. Daha sonrasında mesaj verecek. Girilen bilgiler stok listesinde güncellendi yazsın. Başlığı da güncelleme başarılı olsun. Formu kapatsın. Zaten listeyi burada, liste yenileme işlemini burada yaptığımız için listede otomatik olarak yenilenmiş olacak. Sayfayı kontrol edelim. Herhangi bir malzemeye tıklıyorum. Malzeme düzenle diyorum. Kategorisi deneme iki olsun. İçeriğine de düzenlenen malzeme yazalım. Birimini de adet olarak değiştirip güncelle diyorum. Girilen bilgiler güncellenecek. Onaylıyor musunuz? Evet dediğimde güncellendi dedi. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi malzeme ismi düzenlenmiş oldu. Stok numarası hariç her şeyini değiştirebiliyoruz veya diğerlerinde de aynı şekilde yapabiliriz. Şimdi malzeme silme işlemimizi yapalım. Malzeme silme işlemine geliyorum. Öncelikle değişken oluşturacağım bir tane. X olacak. Bu X'te malzememizi stok sayfasında bulacağız. Onun haricinde yine bir soru sorma değişkenimiz olsun. Byte cinsinde tanımlayalım. Öncelikle sorumuzu soralım. Seçilen malzeme stok sayfasından kaldırılacak. Onaylıyor musunuz desin. İşareti ve bir yes no olarak sorsun. Questions olarak belirliyorum. Default butonunu hayır'a odaklıyorum. Yani ikiye. Başlığı da silme onayı olsun. Parantezi kapatıyorum. Aynı şekilde if sor eşittir yedi ise, yani hayırsa sub'dan çık diyorum. Exit sub diyorum. Eğer yedi değilse devam edeceğiz. For'umuzu oluşturacağız. X'i ikiden başlayacak. For x eşittir iki to yine bir milyona kadar gitsin. Bu biraz abartı rakam ama o şekilde yapıyoruz. Problem olmaz. Sheet stok sayfasında nokta range, bizim stok numaramız A'nın A hücresinde olacak. A'nın x'i nokta value'su Bu value neredeki değeri eşit olacak? Stoktaki selected item, yani stok numarasına eşit olduğu zaman exit for diyorum. For'dan çıksın. Daha sonra stok sayfasındaki A'nın X'i olan satırı delete ile siliyoruz. Sildikten sonra ekrana bir mesaj verelim. Seçilen malzeme listeden kaldırıldı diyelim. Information'a bilgi vermiş olalım. Silme başarılı diyelim. Daha sonra listeyi yenileyelim. F beş ile kontrol edelim. Deneme ikiyi sil diyorum. Sorumuzu soruyor. Evet dediğimizde malzeme listeden kaldırılmış oldu. Şu listeyi yenileyi mesajdan önce yapalım. Anlık olarak güncellenmiş olsun. Evet, bu şekilde. Bunu da silebiliriz. Sildiğimizde mesajı verdiğinde arkadan da silinmiş olacak. Tamam diyorum. Bir sonraki derste stok girişi ve çıkışı işlemlerini yapacağız.